Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismihi subhanehu. Risale-i Nur her ateşi ve her yangını söndürür. İnsanlardaki israf ateşini İktisat Risalesi'nin nuru ile ve ateşler ve alevler içinde kıvranan zavallı hastaların hastalık ateşini Hastalar Risalesi'nin nurlarından akan yirmi beş devalı çeşmesinden fışkıran ab-ı hayat ve şifa suyu ile kalbi ve kafayı ve bütün aza ve asabı saran ve sarsan vehim ve hayal, vesvese ve tasa, korku ve merak yangınının dehşetli ateşini Vesvese Risalesi'nin nuru ve feyzi ile, riya ve sum'a, kibir ve gurur hastalıklarının hummalı ateşini İhlas Risalesi'nin imdat ve inayetiyle, benlik ve varlık ve zorbalık ve küstahlık kalasının hedmi ise Ene adlı otuzuncu söz ve altıncı sözün irşadı ile kabil olur. Tabiatın madde ve zerreler çukurunda çıkamayan kör ve sersem ve serseri kimseleri de ancak Risale-i Nur'un tabiat, zerre ve maddeler adlı risalelerinin güçlü ve kuvvetli, uzun ve mevzun, nurlu ve şuurlu elleri çıkarabilir. İhtiyarların ölüm korkusunun ateşini, evham ve acılarını gidermeye ise bu namdaki risalenin teselli ve imdadı, macun ve tiryakı, feyiz ve nuru kafi geldiği gibi, berzah ve berzahın elemnak ve suznak ateş ve azabına karşı da İ'caz-ı Kur'an ve Mucizat-ı Ahmediye ve İman-ı Ahiret adlı ab-ı hayat dolu risaleler birer havz-ı kebirdirler. Yeryüzündeki bütün şirkin ateşin Ayetül Kübra, Asa-yı Musa adlı mübarek eserin nuru azimi söndürmeye kafi geldiği gibi, bugün dünya ufuklarını saran ve şimdi de İslam dünyasını tehdide başlayan o kara dumanlı kızıl aleve karşı bu nurun şişip kabarmakta olduğunu görüyor ve o müthiş kızılların fitnesini ve yangınlarını söndüreceğini candan inanıyoruz. Hasılı Risale-i Nur'un mütalası ve feyzi manevi daimisi nefsi emmarenin ateşini söndürmeye, azgın ve azılı sıfatları öldürmeye, yırtıcı, paralayıcı, zahir ve batın askerleri tepelemeye yetişir. Zaten Risale-i Nur bu fitne ve fesat ve bu yangınları söndürmeye memurdur ve bunun için doğmuş ve gelmiştir diyoruz. Erenler, evliyalar, şehitler ve fatihler yatağı olan bu mübarek vatanda yetişen bu mübarek ve meymenetli, şeci ve asil milletin fesevfe ye'tillâhi bi kavmin işaretiyle indallah ne kadar mergub ve mahbub ve cengaver olduklarına yine bel, bel bağlıyoruz. Risale-i Nur'a sahip olanlarda hırs ve hiddet zevale yüz tutar. Zulmet ve şehvet erir. Cehalet ve şekavet ateşi söner. Tabiat uykusu azalır. Gaflet uykusu kalkar. Kara ve çirkin, bozuk ve uyuşuk kanlar düzelir. Nefes ve kalp işler. Kan boruları birer mecrai nur olur. Hubbu dünya ve meyl masiva kalmaz. Ene ve ente gider. Yetmiş bin diye söylenen perdeler kalkmaya ve varlık dağı delinmeye başlar.
İrci'i ila rabbike'den sesler gelir. Vuslat yolu açılır, miski amber saçılır. Fedhuli fi ibadi ile memur, vedhuli cenneti nişan ile mecur olur. Erina ya men atfan nara bi nurihi ve ya men salla ala habibihi. Hülasadır Risaletün Nur. Kendisinin bir levhayı ya hafiz, bir sayfayı maşallah, bir nüshayı barekallah, bir kalade-i ümmü sübyan, yangına bir tulumbayı nur, dertliye bir reçeteyi hikmet, bakana bir ayet-i ibret, Müslümanlara bir mührü nübüvvet, mücrime bir vesikayı necat, yolsuza bir rah hidayet, bir keslere bir sigortayı siyanet, antikacıya bir kenzi sermediyet, evsize bir kaşane-i ebediyet, münkire bir sille-i nedamet, kafire bir sehbai adalet, arife bir sohbeti kutsiyet, aşığa bir saray vuslattır Risale-i Nur. Denizli havasındaki bütün nur şakitleri namına Hasan Feyzi rahmetullahi aleyhi ebeden daime. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davahum elhamdülillahi rabbil alemin. Hasan Feyzi Yüreğil'in üstadımıza göndermiş olduğu mükemmel bir mektup. Risale-i Nur'u metheden ve Risale-i Nur'un bu asra, bu asrın hastalıklarına ve ateşlerini söndürmeye memur olduğuna ifade eden bir mektubu. Hepinize hayırlı günler diliyorum.